Gökyüzünde uçmak istiyorum.
Güçlü Yürekler Minik Kanatların bu hayalleri Ankara Polatlı Orhan Ünsal Hava Parkı'nda gerçeğe dönüştü.
Çok güzeldi, çok güzel gözüküyordu yukarıdan aşağısı.
Serra Ortatatlı tarafından bu yıl üçüncüsü düzenlenen etkinlikte şehit gazi yakınları, depremzede ve özel gereksinimli çocuklar doyasıya eğlendi. Türk Hava Kurumu da bu anlamlı günde çocukların yanındaydı.
Model uçak etkinlikleri, simülatör uçuşları sizler için sadece gökyüzüne adım atmak değil, aynı zamanda hayallerinizin sınırlarını büyütmek için bir işarettir.
Hayalleri denizlere sığmayan Manş'ta sekiz saat kulaç atan otizmli Tuna Tunca da etkinliğin onur konuklarından biriydi.
Çok keyif aldık burada olmaktan, Ankara'da olmaktan. Ee, Türk Hava Kurumu'na da teşekkür ederiz bu uçuş deneyimini bize yaşatacağı için.
O eşsiz deneyim için Türk Hava Kurumu'nun uçağıyla havalandı, gökyüzüyle tanıştı. İndiğinde ise Tuna'nın mutluluğu yüzünden okunuyordu.
Türk Hava Kurumu'nun uçağıyla uçtum. Teşekkür ederim. Uçmak çok güzeldi.
Nasıl hissettin kendini uçay?
İyi hissettim.
Özgürlük var mıydı?
Vardı.
Sohbet ettin mi pilotla?
Ettin.
Ne dedin ona?
Uçmaya hazırım.
Aa, süpersin.